Ne banlıyoruz?
Bitti değil mi? Speedrun attık sanki bu şeye. Gartic falan bir öyle hissettim.
Vallahi speedrun attık.
Tamam, supportumuz 150 arkadaşlar.
Bitti bitti.
Support 150.
Ne yapıyoruz şimdi? Bana bu rolleri molleri söyleyin ya.
Tam iddiayı bozduk değil mi?
Ben AD keliyim, sen misin? Bu kadar.
Ya şu anda Master Yi Jungle bozuldu gibi.
Bozmadık.
En son.
Gwen banlasana Anıl.
Tamam.
Hadi yaptık ya.
<laughs> Algos
Tamam ben...
Bu maç Jungle kim oynuyor?
taşıman lazım artık.
Şey mi? Jeyrus mu?
Benim evet.
Senin jungle fena değil.
Oğlum.
Kha'Zix oynuyordun sen bir ara.
İyi oynuyor, iyi oynuyor.
Benim Kindred Kha'Zix solo carry atar.
Kindred iyi, Kindred bayağı iyi.
Tamam ben mid o zaman böyle Enchanter falan mı?
Hayır.
Ne alayım bir de? Veigar.
Swain falan olur ya.
Benim yasaklı.
Şimdi sen mid oynuyorsun değil mi?
Ha, yasakladık mı onu en son?
Tamam.
Voli'ye karşı bu arada ben hem Kindred hem Kha'Zix'te oynayabilirim şu an.
Şimdi direkt alayım mı Kindred'ı?
Gayet iyi pick.
AD carry alalım bir tane. AD carry ne istiyorsun Ragnar?
Vallahi her şey kapalı zaten. Zeri mi alayım?
Ya Zeri kolay bir şey alsan mı acaba?
Sen biliyorsun mu?
Başka ne var ki oğlum?
Sivir. Sivir.
Bilmem ki.
Sivir ne abi ya? Zeri al Zeri.
Sivir iyi baya.
Ya da Sivir alayım hadi tamam.
Sivir'in şu kara
Sivir'in E'sine ne
Baya güçlü şu anda Sivir ya.
satladığını karlı ya.
olmuştu?
Heal veriyor abi.
Heal veriyor artık.
AC veriyor.
Mana vermiyor değil mi?
Bir de jungle alalım o zaman.
Yok.
Ben Gnar oynayacağım ya.
O zaman Kindred ya.
Yok göstermek istemiyorsanız direkt karma da alabilirsiniz bunu.
Ya da direkt Gnar da alabiliriz buradan.
Tamam Gnar alsana bana. Bana Gnar al.
Algos'u alalım o zaman.
Emin misin?
Buradan ama buradan atmasak mı sanki?
Evet. At at, bir şey olmaz.
Adam
Darın counter yok da.
Irelia alacak ya. Almaz mı?
İşte o ileri alacak. <laughs>
İşte evet onu <laughs> diyorum. Irelia çekecek.
Almayın o zaman. Başka bir şey alın.
Lan oğlum karma
Ya
karma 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 karma.
alıyorum.
son saniye almayın diyor ya.
Almayın o zaman diyor ya bir de.
Bu nasıl koç ya?
Beni Titan'ın önüne atıyorsunuz. Bir de bak bak.
Ama
Titan'ın önüne
Ben Jinx diyorum ya.
ben sana <laughs>
atıyorlar.
Corki oynarım ben.
Akali top da olabilir ha.
Corki.
Corki çok kötü AP'si.
AD Corki alacağım.
AP'yi kim oynayacak?
O zaman Elize mi patlattım o zaman?
Bak Corki AP vuruyor AD kassan da. Oo.
Aa, okey.
Adam niye karma grip penaltı aldı?
Bizim,
Bence trollüyor bu arada.
Benim
Troll pick.
evet bizim lane'in.
matchup iyi olacak gibi botta ya.
Bana Corki ver.
Evet bence de.
Ya da Gnar al. Gnar al ya.
Bence de Corki alak.
Gnar al Gnar.
Gnar alalım ya.
Ya da Gnar mı alak? Gnar al Gnar.
Corki banlamazlar herhalde.
Şimdi bana açacağız değil mi tekrar?
Evet.
Başka ne atabiliriz ki?
Telef olacağız tapta.
Ne oynar ki?
Bence bota Twitch falan mı banlasak?
Toptan yarık olmazsa kazanabiliriz ya.
Botta Twitch ya da Kalista belki.
Full auto attack olduk. Jayce aldılar.
Oh direkt aldı kanka blind pick.
Ha. Ha.
Toptan yarık mı olacak şimdi?
Düşünmedi bu arada.
Ben
Düşünmedi bu bile bu arada yani.
Düşünmedi bu arada.
Geçmiş olsun.
bizim şey scrim varmış ya. Ben Jeyrus hadi çıkalım gidelim şuradan ya. Akşam akşam uğraştığımız şeye bak ya.
Ya Algos kesin win trade yapacak ya. Of.
Win trade mi?
Bak,
Adam 900 LP zaten.
La ya o zaman top lane sen olma, 150 oynasaydı top lane.
Rakibi benim.
Bungalov gizliden
Algos.
Hayır 150 oynayamaz.
yine kışkırtma yapıyor olmasın?
Algos dur dur.
O daha bomba olurdu ya vallahi.
Sen bunu solo deyip koy.
Öyle mi?
Vallahi.
Algos.
En bombası olurdu.
Algos bak.
çok lane umurumda değil açıkçası.
First strike giriyorum buna.
AD oynayacaksan şey giriyor olabilirler ya.
TP gir diyorlar sana.
Fleet Work
Yapayım mı?
TP gireceğim.
olabilir.
Abi ben bu arada ilk
Filit girmem ya. Metal girerim büyük ihtimalle.
Yok yok, şey diyorum ya.
Gnar oyunum, haberiniz olsun arkadaşlar.
Holy'e diyorum.
İçinizi rahatlatmak istiyorum şimdiden.
Okay.
İlk defa oynuyorum ben Gnar'ı.
Ama sen bilerek ben bir şey kazanmayayım diye böyle yapıyorsun ha.
Ha.
Oo, bir dakika bu
Yok yok.
Hayır
Bot koyarsa ben 10-11
büyük bir itham bu. Bir
ama
tutacağım.
dakika.
ilk defa nar oynuyorsan niye nar alıyorsun?
Meta'nın en güçlü piki.
E ama
Evet de.
Tamam, çarı bilmiyor.
Ya tamam, bana güveniyor musunuz?
<laughs> Güveniyorum.
Güveniyoruz, güveniyoruz.
la
Güveniyorum.
Anıl bir dakika, Anıl, Anıl.
güvendirmemek için elinden geleni yapıyorsun da.
Tamam. Tamam tamam.
Oyun başlamadan şey diyor.
<laughs>
Nar ilk defa oynayacağım diyor.
Kazanacağız.
Evet, oyun başlamadan bitirmeye çalışıyor oyunu.
Tamam kazanacağız tamam.
Hem bizim psikolojimizi bozuyor.
Tamam kazanacağız.
Ben ne güzel solo queue atacaktım ya.
Nedir ya?
Ragnar şey dedi değil mi? Yine nasıl çekildim ben buraya?
Ne aldık? Tier başlayalım ya.
Topa mı koşsak ya? Sen bota koş, karma ward'unu at. Ben şu
Aha.
Ben şuraya ward atacağım.
Algos'a yardıma gidiyorum.
Bu biraz.
Benim nar hiç güven vermiyor ya. Koşu bile değişik yemin ediyorum.
Ya of, Wintrade.
Sus artık be.
Vallahi bilerek yapıyor ya.
Bir de evet, bir de devam ediyor hala.
Bir tek top lane'leri var.
Ward'unu bırakman lazım kanka. Bırak gitsin. Okey, kıramaz zaten.
Algos bilerek intlemezse kazanabiliriz.
Yüklemez ya.
Gülme, hiç komik değil sen. Pardon, yanlış adam pinledim.
<laughs> Seçiyor bir de.
<laughs> Eyvallah abi.
Jeyrus, sana güvenim tam.
Ben de.
Ben
Benim Kindred'ım 40 maçta %70 win rate ya bir KLP'de.
Helal.
Kaybetmiyorum Kindred'la.
Biliyorum, bana da geliyor.
W'yi yanlışlıkla <laughs> bastım W'yi.
Evet, bunu diyen adam W bastı.
Ama bir vuruyor.
Lane'de W kullanmaman gerekiyor aslında o kadar ya.
Niye ki?
Manan biter.
Masum gitti ya. Okey.
Bir kere attım zaten ya.
Okey, mid pro'muz var Jeyrus.
Evet Evet arkadaşlar, şimdi Jeyrus bota gel, dive atacağız.
Şeyler yapmak istersen yürürüm.
Dive'a gel.
Katılı oynarız ya.
Bota gel, dive. Dive atacağız bota.
Oh.
Sivir oynamam ben. Sivir ne ya? Disgusting champ.
Bir ara bana karşı oynadın ya önceki ay.
Harbi.
Galiba öyle bir şey hatırlıyorum.
Solo queue'da değil mi?
Evet.
Olabilir ya.
Jeyrus niye topu bekliyorsun? Dive'a gelsene bota.
Ya ben TCL'de oynayamıyorum ya karşında.
Aga be.
<laughs> Karşında olamam ya. Adam Zigenda'ya ne diyor ya?
Oğlum o değil de bu çarşamba siz Yende'ye karşı oynuyordum ya. Keşke topu ben oynasaydım. Fena olurdu.
Allah öldürüyor bu adam. Çok vurdu lan.
Bir Q'da bunları patlarız ya kral.
Bu Akali kötü değil ha.
Tamam.
Var mı en?
Bir şey değil mi? Çık çık bak bak.
Volleybot, volleybot, volleybot.
Bak.
Oğlum var ya körüm ben ya. Şuraya girdi ha adam.
Helal.
Aa.
İşte bu. İşte bu. Algos Jeyrus duosu abi.
Siz geldi hadi.
Adam burada bekliyor by the way.
Siz geldi hadi abicim. Hadi abi.
Voleybotta, voleybotta.
Hadi abicim bak işine.
Hadi.
LFL'de oynuyormuş.
Voleybotta.
Renata muhtemelen şeyde.
Voli burada.
Geldim buraya.
Bir de gitmiş adam.
Tamam, kaçıyor.
Bunu oynar mıyız burayı? Flash yok Voli'nin.
Bu adamda niye kimlik sırrı var abi?
Flash yok.
Kestik ya.
Bu adam burayı frizlerse sıkıntı ya.
Kovalayacağım.
Hadi oğlum Jeyrus. At koy flash'ı.
Bot kim?
İyi oyna. Hah.
Öldü ya.
Nice.
Bu wave'i
Nice.
E'si döndü onun. Ben kaçıyorum.
ben pushlarım tamam.
Eline sağlık.
Buna dive var mı? Yok.
Yok <laughs> yok, bir canım var.
Ha,
Tamam. Bu kadar abi. Mid jungle duosu da yaptık.
bir tane daha lazım. Nice.
Helal.
Holy'den iyi oynuyorum ha, bir şey değil mi?
Güzel yaşadım.
Harbi senin neydi neymiş ya.
Ya sen niye konuşuyorsun ki? Kim dedi sana konuş diye?
Arkadaşlar şimdi bu base'den sonra gelin bota dive atalım.
Bu adam duruyor burada ya.
Dive yersen bitti benim oyunum bu arada.
Bir de cover ya. Oh.
Ha, ölmedi ya.
Sen galiba sadece E ile first strike bir şey yapman lazım
Tamam keseceğim ben onu.
Evet.
ya. Başka bir şey yok.
Güzel güzel. Bu oyun win aldık ya.
Tamam. Top dive.
Şuna gireceğim.
Şu camplere biraz şımarırsa şu camplere. Bak.
Flash yok, flash yok, flash yok, flash yok.
Evet, Voli'nin flash'ı yok. Kestiniz onu ya. Öldü. Akali'nin flash'ı duruyor değil mi ya?
Oy, what am I watching?
Ne oluyor? Allah sizcen de canavar oldu.
What am I watching?
Böyle sevdim ben ha, bir şey değil mi?
<laughs> Oynaması zevkli ya.
Allah, öldüm ben.
Sevdim.
Bir dahaki oyun bir Ivern Rengar mı yapacak ya?
Ha, E'ye dönemedi.
Ama ADC yani.
Öl.
Ivor Rengar olursa oynarım belki.
Bu adam beni counterlıyor galiba ya.
O Rengar şey, burada.
Verdim hızı.
Yakalayamaz ya. Hatta kesin onları. Sekecek birbirine. O sekiyor.
Ekin oğlum.
Öldü öldü. Güzel. Aldık ya.
Onu da aldın, onu da aldın.
Nice, ben geliyorum, geliyorum, geliyorum. Dive'a geliyorum, dive'a geliyorum. Sen orada atacağım, Akali geliyorum.
Flash yok böyle. Gerçi geldi mi? Gelmiş ol. Yo, gelmedi, gelmedi.
Yok yok, gelmedi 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 gelmedi.
Ben
<laughs> Nice.
Akali şuralarda, Akali şuralarda.
güveniyorum ha.
Bu duo neymiş ya bu duo?
Akali buralarda James.
Sezon 7 TR 10 duosu.
Akali gelebilir, ultisi yok. Okay.
Nice.
Ah. Flash yok.
Okay, flash.
Gayet iyi.
Vurdun abi.
Voli bende. Ultim var.
Bakıyorum. Tam bakıyorum.
Ben geleyim mi? Geldim.
Olur olur.
Ulti atacağım.
Ezreal gelecek, Ezreal gelecek.
Flash yok daha yeni atladım.
Çık dışarı baksana, dışarı baksana.
Ezreal bota ya.
Çıkamayacağım ya şey. Q yok.
Blokluyorum, blokluyorum biraz. Voley. Tamam. Voley, voley, voley.
Vur bakayım.
Tamam burası. Tamam back.
Nice. Akali de base atmadı.
Güzel güzel güzel.
Trollüyor herif.
Ezreal'ın can. Öyle Ezreal.
Ama öldü öldü.
Bizim ADC insan değil.
Bu adam öldürüyor beni.
Aa. Ya, şu an cover yok.
Çok güzel.
Şu an var.
Aa, geldik.
Adam öldürüyor beni, çok güzel.
Buradalar. Jayce mid'de.
<laughs>
Jayce mid'de.
Ya buradan biz çıksak mı? <laughs> Çok durduk burada.
Darladık mı ya?
Renata'yı kestik
Şöyle info var mı?
Trollüyor gibi Trent'e, evet.
ya.
Olur öyle.
Kes. Nice. Akali belki base attı.
Yok, flash'ım var, flash'ım var. Biraz potunda mid, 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 mid. Renata da mid, Renata da mid.
Yine mi öldük ya? Oo, flash attı Voli.
Uzak ama Renata. Uzak, uzak Renata.
Belki Voli'yi ölmeye çalışalım.
Geçemiyorum. Tamam, Ezreal flash.
Aldım ya. Belki kovalarım hatta.
Oğlum sen Vision'ın üzerinden mi geçtin az önce?
Evet bilerek kesmedim. Bir canı şey var. Voley'e yetişmeye çalıştım da.
Voli flash yok, flash yok, flash yok, flash yok. Ama Akali geliyor, ultisi olabilir. Jairus'a bir şeyler yapıyorlar. Var mı yardım?
Allah kurtarsın James.
Kesti gibi. Nice.
Ben burada bakacağım, ben burada bakacağım, burada bakacağım.
Asist aldım lan bir de.
Burada bakacağım.
Süper.
Vision yok.
Güzel güzel. Gold verdik havadan.
Ragnar'a bakabiliyor musun?
Eline sağlık.
Ragnar'a bakabiliyor musun?
Gel, bekliyorum.
Vadi bir alalım da.
Geliyorum geliyorum. Bait'te bir şey at. Package'ım var.
Tamam, biz bot 2'ye aldık.
Buna bak ya. Ben W atacağım. Hazır gir.
Ben şuraya gidiyorum. Base'im gerçi Ezreal ulti atabilir. Tamam, E2.
Ah be abi. Yat aşağı
Çok güzel be.
O güzel güzel.
Zenga.
Trolledi ya.
Helal olsun lan sana.
Ezreal ulti atabilir ya.
Şuradan biraz plate alalım.
Vadi basalım buraya.
Voley voley
Voley botta.
Adam ya.
voley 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 voley.
Patlıyor böyle şey. Patlıyor değil de.
Patlar ya ben.
Ya yardım var mı?
Geri geldi. Kule.
Geliyor.
Ben öldüm.
Adam bıraktı gitti ha.
Ulti
Eyvallah.
Ultim var ultim var.
bas!
Ultim var.
Jairus! Tamam.
Yetişemedik ya.
Belki kes EW'si olabilir onun.
Helal. Okey, word ya.
M4.
Top kuleyi de alabilirsiniz.
Ultim var. Ultim var.
Zor ya. Ama.
Tamam çok iyi. Jace geliyor ama. Jace biteymiş.
Evet, J. Smith'te.
Botu bir wave daha pushlayacağım.
Botu bekliyorum. Göstermem kendime hala.
Belki bana girebilir ama aynen yakın durum da.
Geldim geldim.
Göstermem kendime.
Buradayız buradayız.
Vole. Şunu biraz çarpmasana.
Böyle geliyor.
Şunu çarpmasana.
Akali giriyor bana. Ulti attı.
Tamam sana taşıdı.
Bu adam bizi felbe oynamayı hak ediyor.
Vole. Vole. Tamam.
Kestiniz gibi onu ya.
E2, E2, E2. Ulti.
Flash'ı olabilir. Nice.
Tamam öldü.
Ah.
Reset misin?
Öldür öldür.
Flash'lı.
Taptaki canavar bu arada, haberiniz olsun.
Gördüm.
Gördüm Akali'yi.
Buradalar. Jairus'a yardım edin abi.
Gördüm. Ya dışarıda, dışarıda.
Jairus.
Jairus öldü. Öldü Jairus.
Güzel flash.
Yok yok.
Oyna oyna oyna. Akali'ye gir.
Oynayalım Akali. Akali, Akali, Akali. Drop bir şey.
W yok, W yok, W yok.
Ben kestim. Tamam devam.
Onu da kes. Kesmesin lan beni.
Yok yok.
<laughs> Şeye bak. Sizenga Algos'a.
Ya hadi ya, hadi kanka.
Oy yoksa.
Oy ne diyorsun?
Öldü öldü.
Oy! A! Hadi lan.
Helal.
Oy.
Wow.
<laughs>
İşte benim koçum.
<laughs>
Ya getirin bana şimdi adam.
Poklanır bir tane. Go.
Bu adamlar lane'de mi oynayacak ya?
Yavaş yavaş yavaş.
Ya sen öyle.
Ya kanka.
<laughs> Ne diyorsun kanka?
Sen öyle deyince vallahi bir kopasım geliyor ya. <laughs>
Allah ayı koşuyor.
Flash.
W'm yok benim.
Kesin havada.
Oyna buraya ya.
İçeri gir. İçeri girdim. Ulti 2, ulti 2. Çıkamazsın.
Dedik ya oyunu.
Biter mi?
Biter biter. Olacaklar ya.
Oo, adama bak.
Oha nereye gitti lan?
Hele seçmiş.
Ben de senden nefret ediyorum ya.
Ben bir base... Oh.
Geliyorum ben Lake'e doğru.
O arkaya kimdi?
Oo bizi öldük mü?
Jace flash'ı geldi Jace.
Base TP package yapacağım. Bir TP attım arkalarına. Go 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 go.
Adam öyle bir bastı ki şey.
Aa, öldürdüler beni de.
Geliyorum ben oraya da.
Voli kesti hepsini ya.
Oğlum ne vurdu lan? Lan yanıyor adam, yanıyor.
Gel abi.
Lan o da yanıyor.
Ah.
Aa. Böyle. Aa.
Neyse neyse güzel öldüler öldüler.
Package Akali'ye değmedi ya. Kötü attık.
Sen de gelsene. Oraya skill'im gelsene. Rekor alalım. Benim klip'i top
Algos aldın o Akali'yi.
Gerçi ölmüş adam. Ben başlıyorum Erol'a ya gelen.
Gel bak blind Q.
Oy, soldan kaçacak bence.
Burada.
Aha, son anda gözüktü.
Nasıl bildim ya?
Nice.
Güzel.
Ben başlıyorum gelen geliyor.
Bu Algos'un nar neymiş ya?
Ben top lane mi olsam ya?
Algos narı ya. Nargos.
Sizigenda'ya solo kill atan nar tarzı.
Olur kanka.
Ersin izlesin de şu VOD'u bir şeyler öğrensin benden.
<laughs>
Finalde muhtemelen Ersin'e karşı oynayacaksın valla. Koç ve oyuncunun kapışması. 150 de yazık. Evladım şey alıyor ya. Geldim. Tek
Benim klibim yok.
Vay.
başına Herald alıyor yazık ya. Vallahi üzüldüm ya.
Biz burada kamp mücadelesi veriyoruz Ragnar'la.
Ama oğlum sende de smite bitmiyor, neymiş bu ya?
Ben koşsana.
Ulti attım büyüğünden.
Buradan geliyor mu Ragnar?
Ragnar'a yardım, Ragnar'a yardım.
Ulti 2. Geldi.
Koru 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 koru.
Sizi keseceğim ben biraz.
Arkada reset Akali.
Bir.
Oo pardon.
Aa.
Ali, Jace orada.
Jace, Jace, Jace.
Akali de orada. Fight'lı oğlum Jeyrus.
Ben geliyorum, geliyorum ben.
Of, Algos geliyor beyler.
Bedi yalnız burada.
Algos bir şey yap. Abo.
Ananı, o ne lan? Yaratık gibi çıktı herif.
Beklemiş orada ha flash atıp.
Tamam,
Neyse yat aşağı
Çok
güzel.
dog.
güzelsin be Jeyrom.
Gel gel.
AD rolünü sevdim ya. Bir zamanlar bir oyuncu şey demişti. Holyphoenix olmazsa ligin en iyi AD carry'si ben olacağım demişti. Bu ünlü düşünür kimdi biliyor musun?
Farfetch mi?
Evet. <laughs>
GG, elinize sağlık arkadaşlar. Bu performansı devam ettirmenizi ümit ediyorum.
Güzel de. Bir dahaki oyuna da bekliyoruz.
Bakalım şimdi kim gelecek?
Şu olmuş.
Aha.
Şunu şey. Bu açmış.
Bir de kazanırsınız bu arada.
Biraz vursana, biraz vursana, biraz vursana. Benim
Shutdown verdik. Clancy hiç kullanmadı mı lan acaba? Senin exhaust'tan.
kullanmadı hiç.
Kullanmamıştır. Dönmüş olamaz.
Yok yok, kullanmadı.
Ben de çünkü on diyorum.
Ha? Yapamadım.
Direkt attım exhaust'u, unuttum. Mid fightlıyor. Bir mid'de.
Açıyorum.
Alttan geliyor mu Ali?
Oy, mid gap gidiyorsun.
Flash yok, flash yok Anıl, flash yok.
Oy.
Kha'Zix yetişebilecek mi şuraya?
Dümdüz vur Anıl ya.
Yetişirim yetişirim şuraya doğru.
Şuraya dönsen hiçbir şey yapamaz.
Q'sunu bekliyor sadece.
Atacak Q'yu ya. Belki sen sonradan keser misin? Ha?
Tamam.
Yok ya, beni görünce döndü.
Gelmedi kurt. Midi push'ta.
Beni görünce döndü.
Arkanızdayım. Arkanızdayım, göstermeyeceğim hiç kendimi. Bot yüzü çünkü. Kırılmasını istemem.
Nice. Flash yok şeyin.
V burada. V şurada, V şurada, V şurada.
Yine var oraya git lan. Daha yeni burada değil mi oğlum?
Bir arkamda gel.
<laughs> Fake.
Bunu kes.
Ha, nar almış.
İyi.
Nar almış ya, sıkıntılı.
Nice.
Tamam, şimdi biraz donlayabiliriz sadece.
Yok. Flash flash yok.
Oy, Algos niye iyi oynuyor
Item,
V geldi, V geldi.
peki?
item, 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 item. Tamam, 6 oldum bu arada.
Aa bir şey burada lan.
3 3 oynayabiliriz.
Ben de arkanızdayım.
Buraya oynayalım mı?
Arkanızdayım.
Renata'nın flash yok.
Oyna oyna, şuradan geçelim.
Renata'nın flash yok.
Geldim. V'nin ultisi daha dönmemiş.
Ben package'da yürüyorum.
Ne yapayım ben?
O da bin gibi.
Hayır ölme, ölsün şu.
Çalamıyorum. Nice. Flash yok.
Flash yok ki. Tamam güzel var.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Aa.
Package'ım var. Package'ım var.
Sana doğru geliyorum, sana doğru geliyorum.
Oyna buna.
Ace yok üzerinin.
Bir bak.
Flash'ı var zemin.
Güzel.
Bunu dive lazım.
Buna bakacağız ya.
Tamam. Ben alabilirim.
Wave.
Ben aldım.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Duruyor hala adamın. Stackleri.
Nice.
Ben mid'e gidiyorum Anıl. Botu itsene.
Ben bottayım.
Zaten mid kulesi yokmuş.
Onu gördüm. Biliyorsun. Çok iyisin.
Geliyor.
Onun flash'ı yok. Ha tamam. Flash'ı yok.
Kalista öldü. Geliyorum.
Ultimate, ultimate.
Tamam o da öldü ya.
Nice. Bunu da kes. Flash yok.
Kesemez ya.
Solum.
Q şey W'si yok, W'si yok.
Solum, solum. Anladım.
<laughs> Nice kase.
Tapta kestim.
Hak ettim.
Evet. Wave alacağım galiba. Aa, ne yapıyor duruyor bunun? Oo.
TP attım.
Kalista'ya bak.
Ölmezsiniz ya.
Aha Renata ultisi öldür oğlum onu.
Sana vuruyorum. Öl.
<laughs> Şey W'si var Renata'nın. Okey.
Ah çalamadım o kill'i ya.
Bota gidiyorum ben.
Holy'nin korku başka bir seviye ya.
Hı.
Aha!
<laughs> Özlemişim ya çarı.
Ne yapıyor lan bu?
Çok keyifli. Ona da baktık.
Ben kovalayacağım ki bunu. Ya.
Birden buna döndüm.
Baktım ki.
Aha.
Bunu kes, bunu kes.
Hayır.
Flash'ı var Gnar'ın. Gnar'ın flash'ı var.
Var mı yardım? Algos! NT ya.
Ben senin için flash attım bu arada.
NT.
Abo. Kaç bulu?
Gnar'ın flash'ı yok. Nar'ı da kesin. Flash yok, flash yok.
Devam devam devam.
Al. <laughs>
Ne oluyor ya?
Oo.
Ne yapıyoruz lan?
Ne yapıyorsunuz oğlum?
What am I watching?
Adam süper.
FF versenize ya. Karşımdaki adamın 4 kill gitti.
What am I watching?
Ver bakayım o FF'i.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Algos dedi ya hepimizi.
Aa.
Ha aynen Algos aynen kanka.
Algos hepimizi dedi ya. Bir de sur
Sen bu
Oo.
veriyor ya.
hafta iki maç ezber oynadın kendine.
Oranın klibini alabilir miyiz arkadaşlar ya?
Bayağı iyi oynadın.
Panda.
Neyin klibini alacaklar?
Ne kadar iyi oynadığının
İşte o
Holy ben bu
klibini alacaklar.
kadar iyi oynadın ki klibini alsınlar.
Holy ben bu Algos'u nereye şikayet edebilirim ya? Beni bulluyor bu Algos.
Oha ne vurdum lan?
Onu Riot'a şikayet et ya. Aa, bu ne yapıyor?
Riot'a şikayet edeyim değil mi?
Okay.
Ne yapıyor lan bunlar?
Ya ben tapa gidiyorum ne yapayım.
Cankut'a.
Kızımla Hullbreaker almış adam.
Cankut.
Beni tehdit ediyor her gün 50 solo queue atmazsan Ezreal vereceğim falan diyor her gün.
<laughs>
50 sol kim?
Cankut İçsever.
Bak elimizden aksine.
Mete Robogot. Barış.
Aa!
Oo, bu adam
Bura win gibi.
Nar, Nar bir daha mı girdi?
Oğlum bu ne ya?
Gel abi.
What is this Gnar man?
Adam durdurulamıyor mu gerçekten? Öyle bir şey mi oldu o adam?
Fazla iyi.
Aa kazan.
Aa!
Aa.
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 Ölmedik lan. Tam ölüyorduk vallahi ya.
Adamlar uğraşmadı ya.
Adamlar Gnar'ın oynamasına izin vermedi harbi ya.
Ya benim o hareketleri görünce adamlar...
Adamlar şey dedi sanırım ya. Adamlar galiba şey dedi.
Şimdi bir dakika.
Bu İrelia bizden daha kötü, bence kaybetmeliyiz dedi.
Hı.
Evet, son maç.
Ben şeyi